Esselamu Aleyküm kıymetli izleyiciler. Kur'an-ı Kerim dersine hoş geldiniz. Evet, yine bugün bir önceki dersimizle bağlantılı bir konu işleyeceğiz. Bakalım hangi konuymuş? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. En son lafzatullah, Allah'ın lafzıyla alakalı bir tecvid kuralı. Yani işte bu kelime dediğimiz gibi kalıplaşmış, artık gözümüz nerede görse onun Allah lafzı olduğunu biliyoruz hemen hemen. Dolayısıyla bu Allah lafzı gelince kalın mı okuyacağız, ince mi okuyacağız? Hangisiydi kuralımız? Evet, bir önceki harf ötre ya da üstün ise kalın okuyacağız. Esre ise ince okuyacağız. Hemen yine birer tane örnek verelim. Huvallahu, huvallahu. Evet, üstün, yani lafzatullah'tan önceki harf üstün olduğu için kalın okunur ve tecvid dilinde lafzatullah olur diye ifade edebiliriz. Huvallahu. Bir de ötreye örnek verelim. Yani lafzatullah'tan önce gelen harfin ötreli olduğu zaman da yine kalın okuduğumuzu söylemiş olalım. Kitabullahi, Kitabullahi. Bir de ince okunduğu hallerden örnek verelim. Hemen bakalım. Evet. Lafzatullah'tan önceki harf esre olunca da buradaki lafzatullah'ın içinde olan lam harfini kalın okuyacağız. Fa'budil, pardon ince okuyacağız. Fa'budillâhe, fa'budillâhe. Demek ki bu lafzatullah'tan önceki harfe bakacağız. Eğer üstün ya da ötre ise kalın, burada olduğu gibi esre ise ne yapacağız? İnce okuyacağız. Fa'budillâhe şeklinde öğrenmiş ve bilgilerimizi tazelemiş olduk. Şimdi asıl kaldığımız bir önceki derste kaldığımız ayetten devam edelim. Evet, hangi sayfaymış? Kur'an-ı Kerim 14. sayfası. Yine birlikte okuyup önceki tecvidlerle birlikte yeni öğrendiğimiz tecvidleri burada tahlil etmeye çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Kul men kâne aduven li Cibril'e fe innehu nezzelehu alâ kalbike biiznillahi musaddikan lima beyne yedeyhi. Musaddikan lima beyne yedeyhi ve huden ve büşra lil müminin. Evet, son öğrendiğimiz tecvidlerden hangileri var burada? Öyle soralım. Çünkü iki tane tecvid var burada. Kalkale, bir de Ra harfinin hükmü var. Tabi de daha önce öğrenmiştik. O zaman li Cibrile B harfini orada ne yapıyoruz? Kelime arasında sakin olarak, cezimli olarak gördüğümüz zaman ne yapacaktık? Vurgulayarak okuyacaktık. Buna ne diyoruz tecvid dilinde? Kalkale. Li Cibrile Ra harfi de esre olduğu için ince okundu. Hemen en son öğrendiğimiz bu kelimeye bakalım, hangi tecvidi öğrenmiştik? Lafzatullah. Peki kalın mı okunur, ince mi? İnce. Çünkü bir önceki harf esre olduğu için. Biiznillahi. Allah'ın izniyle. Men kâne aduven lillahi ve melâiketihi ve rusulihi ve Cibrile ve Mikâle fe innallâhe aduvvun lil kâfirin. İşte bu kelimede tenvin görüyoruz. Tenvinden sonra lam gelmiş. İdgamı bila gunne. İdgamı bila gunneyi hatırlatmış olalım. Tenvin veya nunu sakinden sonra lam ve ra harfi gelirse gunnesiz idgam, yani bila gunne. Bir de evet bu kelimeye bakıyoruz. Lillah derken tecvidde ne olur? Lafzatullah. Yine burada lafzatullah ama ince okunur. Burada tam tersi kalın okunur. Çünkü bir önceki harf üstün olduğu için. وَلَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ.
Evet. Tenvinden sonra yine hangi harf gelmiş? İklap harflerinden B gelmiş ve iklap tecvidi olmuş. Bir de şu son kelimeye bakalım. İlla misleyn olur. Bir de yine isharı kameriye buradaki lam harfini ne yapacağız? İshar edeceğiz. Açığa çıkaracağız. İllel fâsikûn. Eve kullema ahedû ahden nebezehu ferîkun minhum bel ekseruhum la yu'minun. Evet, hatırlıyoruz yine tenvinden sonra nun gelmiş, idgamı maal gunne. Burada da yine aynı şekilde meddi tabi ile birlikte tenvinden sonra mim gelmiş, idgamı maal gunne. Ama son kelimede farklı bir tecvid var. Minhum derken yine nunu sakin, yani cezimli nun görüyoruz ve ishar olmuş. Yani tecvid dilinde ishar diyoruz. Nun harfini ne yapıyoruz? Açığa çıkararak şöyle belirgin nun harfini ortaya çıkaracağız. Minhum, minhum şeklinde vurgulamış olduk. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللّٰهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Evet, bu ayeti detaylı bir şekilde okumaya çalışalım. Tecvid. Hemen artık bütün kelimeleri ne yapacağız? Hemen hemen hangi tecvidler olduğunu öğrendik. Burada ne tecvid olur? İdgamı misleyn ma'al gunne. Lemme câehum. Siz söyleyin.
Meddi muttasıl. Niçin? Harfi metten elif, sebebi metten hemze, ikisi de aynı kelimede geldiği için ne oluyor? Meddi muttasıl ve yavaş okumalarımızda 4 elif miktarı uzatacağız. Resulüm derken ama bir önceki harfe bakalım. Ne görüyoruz? Sakin mim. O zaman sakin mimden sonra ra gelmiş. Ne olacak? Mimin ısharı diyoruz. Gördüğünüz gibi kıymetli izleyiciler, bütün kelimelerde bir tecvid görüyoruz. Mimin ısharından sonra ra gelmiş. Evet, hükmü ra. Sin'in önünde harfi metten vav var. Meddi tabi. Lam tenvinli. Tenvinden sonra idgamı maal gunne harflerinden mim gelmiş ve Resulüm min. Evet, minden sonra ayın gelmiş. Bu hangi harfti? İshar harflerinden. O zaman min indillah. Evet, bütün ayeti tahlil ediyoruz gördüğünüz gibi. Minden sonra ayın gelmiş, ishar. Ayından sonra da bir cezimli nun görüyoruz. Yani sakin nun görüyoruz. Burada o zaman mutlaka bir tecvid kuralı var. Hangisi? Hangisi olup olmadığını anlamamız için bir sonraki, yani nunu sakinden sonra gelen harf hangi harf? İhfa harflerinden dal harfi olduğu için indillah. Evet, yine son öğrendiğimiz tecvidlerden birini görüyoruz. Lafzatullah. İnce mi kalın mı? İnce, çünkü bir önceki harf esre olduğu için. Min indillah derken meddi tabi. Bu Allah lafzında nerede gelirse gelsin Kur'an-ı Kerim'de meddi tabidir. Yani çok uzatmıyoruz. Mesela Allahu Ekber derken namaz kıldırırken ya da kılarken ne yapıyoruz? Onun ölçüsü neydi? Ağzımızı açıp havanın içeri girmesiyle nihayet bulan bir ölçüydü, bir aralıktı. Dolayısıyla meddi tabi olur ve indillahi, indillah diye uzatmıyoruz. Ancak vakfedersek o şekilde uzatabiliriz tabi. Mesela min indillah. O zaman ne yaptı? Farklı bir tecvid oldu. Hangi tecvid oldu? Meddi arız. Harfi metten biri, sebebi metten de sükünü arız, yani arızi bir sükün olduğu için ne oldu? Meddi arız oldu. Meddi arızda da efendim son harfin harekesine bakarak Onu 4, yani tul, tevessüt, kasır şeklinde 4 elif miktarı, 3 elif miktarı, bir de 1 elif miktarı alternatifler var. Yani üçünden birini tercih edebilirsiniz. Onu ifade etmeye çalışıyoruz. Tabi bu tercih okuma akışına göre yapmamız gerekiyor. Nusaddikul lima şedde gördük. İdgamı misleyn, tenvinden sonra lam, idgamı bila gunne. Evet, meddi tabii hemen ma'ahum nebeze. Mimin ısharı, hepsini sayıyoruz. Nebeze ferikun minhum. Yine burada pardon, ferikun minellezine, tenvinden sonra efendim yine idgam ma'al harflerinden mim ve ra harfi, hükmü ra, bir de ne olur? Hükmü ra ince okunur. Minellezine idgamı misleyin Ütül kitabe derken meddi tabi, buradaki altındaki met yazılışını tekrar hatırlatmış olalım. Evet, met neydi? Uzatmak manasına geliyor. Ütül, o da meddi tabi. Ütül kitabe isharı kameriye ve son olarak verâehum meddi muttasılda hatırlatarak bu dersimizi bu şekilde bitirelim inşallah. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Merhabalar kıymetli izleyenler. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim rızası için yaşayan ve Resulünün izinden gidenlerden olmayı cümlemize nasip eylesin. Bugün sizlerle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme karşı görevlerimizden ve sorumluluklarımızdan bahsedeceğiz inşallah. Değerli izleyenler, Allah-u Teala'nın ey Habibim diye hitap ettiği son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gönüllerimizin yegane sultanıdır. İnsan olarak, Müslüman olarak onu sevmenin, onu hayatımızda örnek almanın, iyi bir insan ve iyi bir Müslüman olmanın gayreti içindeyiz. Kısacası Kur'an Allah kelamıdır, peygamber de Kur'an'ın beyanıdır diyebiliriz. Onun kavilleri, fiilleri ve takrirleri İslami hayatın özünü ve ruhunu teşkil eder. Ancak Allah'a, Kur'an'a ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e itaat ettiğimiz zaman gerçek huzur ve mutluluğa kavuşuruz.
Bilindiği gibi peygamberlere iman amentümüzdür. Hz. Muhammed'e İslam peygamberi olarak iman ederiz. Peygamber Efendimiz'i peygamberlik gelmeden önce cahiliye devrinde bile Muhammedül Emin sıfatını almış, övgüye layık bir şahsiyet olarak biliriz. Emin, herhangi bir konuda tereddüt ve şüphesi olmayan, güvenilir, inanılır, itimat edilir kişiye denir. Hz. Muhammed'in Abdullah adındaki babasıyla kulluğu teyit olmuş, Amine yani emin olan adlı annesiyle de eminliği ve imanı ezelden alarak geldiği teyit olmuştur. O Allah'ın emanetini taşımada en emin olandır. O düşmanının dahi kendisinden emin olduğu kuldur. Kıymetli izleyenler, Efendimiz merhamet timsalidir. Efendimiz Mekke'nin fethinden sonra Taif'i kuşatmıştır. Kuşatma uzayınca Taif'te açlıktan ölümler başlar. Düşman teslim olmak üzere olmasına rağmen kuşatmayı kaldırır. Halkının ölümü yüzünden bir şehri teslim almaya gönlü razı değildir. 63 yıllık hayatının en büyük zaferine doğru yol almaktadır. Mekke'nin kapısına dayanmak üzeredir. Efendimiz ordunun en önünde ilerlerken yolları üzerinde yeni doğum yapmış dişi bir köpekle yavrularını görür. Arkadaşlarından Süraka oğlu Cuayl'i çağırarak emir verir. Anne ile yavrularının önünde duracak ve ordunun tamamı geçinceye kadar onlara nöbetçilik edip ezilmekten koruyacaksın buyurur. Değerli dostlar, Efendimizin çocuk sevgisi de bambaşkaydı. Bir çocuk gördüğünde yüzünü neşe ve sevgi kaplar, ashabın çocuklarını kolları arasına alır, onları adeta baba şefkatiyle severdi. Küçüklere rastladıkça selam verirdi. Bir gün yarışan bir çocuk grubu görmüş, onlarla beraber koşmuştu. Devesine binmişken çocuklarla karşılaşınca onları sevindirmek için devesine alırdı. Hazreti Enes ailesi ve çocuklarının hakkına Resulullah'tan daha çok riayet eden birini görmedim demiştir. Efendimiz bir gün mescitte sabah namazı kıldırmaktadır. Genellikle yaptığı uygulama farz olan iki rekatta namazın ruhuna uygun bir biçimde ağır ağır uzun bir namaz kıldırmakken o sabah çok kısa sürede namazı tamamlar ve selam verir. Bunun üzerine arkadaşları, "Efendim bugün neden namazı hızlı kıldırdınız?" diye sorarlar. Efendimiz de ağlayan bir çocuğun sesini duydum. Ana babasının üzüleceğinden endişelendim buyurmuşlardır.
Efendimiz aynı zamanda sabırlı ve tevazu sahibiydi. Hür, köle, cariye, fakir her çağıranın davetine icap eder, özür dileyenin özrünü hoş görür, elbisesini yamar, ayakkabısını tamir eder, kendi hizmetini kendi yapar, hayvanına bakar, hizmetçisiyle beraber yemek yer, acizlerin ve sıkıntıda olanların yardımına koşar, işlerini kendisi görürdü. Hz. Peygamber'e inanmak ve onu sevmek imanın temel şartlarından birisidir. Çünkü Yüce Allah onu bizzat kendisi seçmiş ve terbiye etmiştir. Kur'an'daki ifadeleriyle en üstün ahlak sahibidir. Etrafına ışık saçan yüce bir kandildir adeta. Kendisine tabi olanları daima en doğruya götürür. Bütün insanlar için rahmet olarak gönderilmiştir. Bu sebeple o, herkes gibi bir beşer ve özellikle Allah'a ve ahiret gününe inananlar için en mükemmel bir örnektir. Hz. Peygamber'in hayatı incelendiğinde görülecektir ki o Allah'a gönülden bağlanmanın, onun emirlerini aşkla yaşamanın, insanların ıstırabına ortak olmanın, onlara sırf Allah rızası için yardım etmeyi bir vicdan zevki haline getirmenin, yine onlara sırf insan oldukları için sevgi ve saygı duymanın, intikama muktedir iken affedebilmenin en güzel örneklerini vermiştir. Zulme ve kötülüğe karşı durmanın, doğruluk ve adalet ölçülerinden asla ayrılmamanın en canlı örnekleri onun hayatındadır. Sabrın, merhametin, alçak gönüllülüğün, aile reisliğinde anlayışın, idarecilikte sorumluluk duygusunun, askerlikte ileri görüşlülüğün, çocuklar, yetimler ve güçsüzlerle ilgilenmenin en eşsiz örnekleri onun hayatındadır. O halde gerçek bir mümin kendisine örnek edineceği bu ideal insanı Yüce Allah'tan sonra kendi canından, malından, her şeyden ve herkesten daha çok sever ve onu kendisine rehber edinir. Çünkü mümin Hazreti Peygamber'e onu sevmek ve ona itaat etmek için inanmıştır. Onu gereği gibi sevmez ve emirlerini yerine getirmezse ona olan imanı elbette anlamsız kalacaktır. Ayet-i kerimelerde de ki eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, durgunluğa uğramasından endişe ettiğiniz ticaretiniz ve hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, peygamberinden ve onun yolunda cihattan daha sevimli ise artık Allah buyruğunu gerçekleştirinceye kadar, yani kıyamet gününe kadar bekleyin. Allah günaha saplanmış kimseleri hidayete erdirmez buyurmuştur.
Evet, bir başka ayet-i kerimede de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sizden biriniz beni annesinden, babasından, çoluk çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş olamaz. Nitekim Hazreti Ömer, ey Allah'ın Resulü, ben sizi canımdan başka her şeyden daha çok severim dedi. Peygamber Efendimiz, ey Ömer, canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki beni canından daha çok sevmedikçe olgun mümin olamazsın buyurdu. Peygamberimizi dikkatle dinleyen Hazreti Ömer, ey Allah'ın Resulü, vallahi ben şimdi sizi canımdan daha çok seviyorum deyince Peygamberimiz, işte ya Ömer, şimdi olgun mümin oldun buyurdular. Peki Allah ve Resulüne olan muhabbetimizi nasıl artıracağız? Değerli izleyenler, Allah ve Peygamberi sevmenin, bu sevgiyi arttırmanın yolu onları tanımaktan geçer. Marifetullah, yani Allah'ı bilme, tanıma ilmidir. Marifetullah'tan hissesi nispetinde insan Allah'ı sever. Allah'ı tanıyıp emirlerine itaat eden Allah'ı sever. Allah da onu sever. Her eksikliğin başı iman zafiyetidir. İmanın artması ölçüsünde Allah ve Resulüne olan sevgi de artacaktır. İman, sevgi, itaat birbirini takip edecektir. Allah'ı ve Resulünü her şeyden çok sevmek dinimizin emridir. Allah'ı sevmenin yoluysa onun sevdiği tarzda yaşayan Peygamberimizi sevmek ve onun yolundan yürümektir. Peki diğer bir soru. Sadece kuru kuruya seviyorum demenin bir manası ya da değeri var mıdır acaba? Bakın buna şöyle cevap vermek istiyorum. Sosyal ilişkilerimizden yola çıkalım. Mesela birileri size çok sevdiğini söylüyor ama sizin için parmağını dahi oynatmıyor. Sizin taleplerinize karşılık vermiyor. Yanınıza gelmiyor. Diliyle sadece sevdiğini söyleyip duruyor ama sizin mahallede değil de düşmanınızın mahallesinde geziniyor. Ona alaka gösteriyor ve yapılması gereken her şeyi o taraf için yapıyor. Sizce böyle bir muhabbet gerçekten var mıdır? Gerçek bir muhabbet için Allah Resulü'nün civarında dolaşmamız gerekir değerli dostlar. Yani onun yolundan yürümeli ve izlerini takip etmeliyiz. Allah'ın Habibini en çok mesrur edecek şey elbette imanla başlayıp ihsana doğru bir derinlik kazanan kulluk kıvamımızdır. Neler yapabiliriz acaba bir bakalım. Öncelikle Efendimiz'i tanıyabilmemiz için Siyer ve siret okumaları yapmak, derslere katılmak çok faydalı olacaktır. Ne demek bu? Yani Peygamber Efendimizin hayatını ve üsve-i hasene yani örnek insan oluşunu yeniden hatırlamak ve onun hayatından kendi hayatımıza örnekler devşirmek için bilgiler edineceğiz. Başka neler yapabiliriz? Sünnetlerini ihya etmek. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim benim sünnetimi ihya ederse beni sevmiş olur. Beni seven de cennette benimle beraber olur. Gerek ferdi, gerek aile hayatında, gerek sosyal hayatta Efendimizin tavsiyelerine uymak bizi bulunduğumuz yerden olması gereken yere taşıyacaktır. Örneğin biz hala ikili ilişkilerimizde insanların canını yakıyorsak, malına veya sahip olduklarına göz dikiyorsak, haset ediyorsak, gıybet ediyorsak, iftira atıyorsak, bir canlıya zarar veriyorsak, burada temel problemimiz sünnetlerden uzak yaşadığımız ve Peygamber Efendimizin yolunu takip etmediğimiz içindir. Evet, bir başka maddemiz, Peygamberimizle karşılıklı selamlaşmaya vesile olacak salavat-ı şerifeleri hayatımızın önemli bir ödevi haline getirmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cimri yanında adım anıldığı halde bana salatü selam getirmeyen kimsedir. Getirilen salavatlar Allah Resulüne muhabbetimizi ziyadeleştirecektir. Daima onunla aramızdaki iletişimin etkin olmasını sağlayacaktır çünkü. Diğer bir maddemiz, İmkan varsa kabri şerifleri ziyaret etmek, huzurunda sesi yükseltmemek ve edebi muhafaza etmek. Hac veya umre görevini ifa etmek için kutsal topraklara gidildiği zaman bir Müslümana yakışır şekilde hareket etmek, Efendimiz'e saygıda kusur etmemek bizim başlıca görevlerimizdendir. Efendimiz buyurmuşlardır ki, kim vefatımdan sonra beni ziyaret ederse sanki hayatımda ziyaret etmiş gibi olur. Ayet-i kerimede ise, ey iman edenler, seslerinizi peygamberin sesinden fazla çıkarmayın. Birbirinize bağırdığınız gibi ona bağırmayın. Sonra farkında olmadan amelleriniz boşa gider buyurulmuştur. Bir başka maddemiz, İmanımızı sürekli taze tutup Resulullah Efendimizin men ettiği kötü huylardan ve insanlardan uzak durmak. Kendimizde bulunan ve bize zarar veren özellikleri törpülemeye, hatta yok etmeye karar vermek ve bu yönde çaba sarf etmek bizi Allah Resulüne daha da yaklaştıracaktır. Bize iyiliği, doğruluğu değil de kötülüğü ve yanlışı telkin eden kişilerden de olabildiğince uzak durarak Efendimiz'e yaklaşabiliriz.
Bir başka maddemiz, iyiliği emredip kötülükten men etmek. İslam davasını dava edinmek, Allah'ı ve Resulünü sevdirmek, Müslümanlarla tavsiyeleşmek, yani iyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırmaya çalışmak ve dertlerini dert edinmek, diğerlerini de halimiz ve sözlerimizle İslam'a davet etmek bizlerin bu yoldaki vazifelerimizdendir. Rabbimiz Resulullah Efendimizin izinden gidenlerden olmayı cümlemize nasip eylesin. Evet kıymetli dostlar, bugün de bir dersimizin sonuna geldik. Allah'a emanet olun, hoşça kalın efendim.